Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Construction Simulator'da ağır iş ekipmanı taşıma yapacağız. Hemen alalım görevimizi. Hemen sadece 5 dakikalık bir video olacak. Bir de kayıt programı güncellenmiş bakıyorum da. Bak bu iyi. Artık demek ki kasmıyor çekerken bakayım. Evet. Helal olsun Microsoft. Videomu izleyip düzeltmişim. Şimdi ne yapalım arkadaşlar, siz söyleyin. JCB olsa aslında tadından yenmez. Bakayım. Efsane olur JCB ya. JCB alalım. JCB 4CX güzel bir araç. De el freni diye bir olay eklenmiş nerede? El freni herhalde araçlarda yokmuş. Böyle kepçelerde falan. Bassam da basmasam da etki etmiyor ama kamyona eklenmiş. Yeni gelen. Şimdi hayırlı uğurlu olsun. Yeni işimiz. Da bu bugün biter ya. Biter bence. Hemen bitirin lan bunu. Koş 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 koş. Yeni şirketimiz. Burası bizim aslında şirket değil bu. Şey. Tarihi eser bölümünün olduğu yer. Şimdi yaşlı dedemizle konuşacağız. Dede ne yapıyormuş bakalım. Müze direktörüyle konuşalım.
The finds from the ruins have been almost completely uncovered. The angelic statue turns out to be a replica of the missing damsel. In the monastery scriptures, the noble knight is mentioned as her protector. Next to the statues, our team also recovered numerous fragments and diverse utensils that we can take into the museum for a closer study. We also suspect that the knight's lost hand may still lie somewhere here underground. Keep in mind that some of the artifacts are enormously heavy. You probably won't be able to do much with a small loader crane. Well, as long as the items get to the museum without any damage, I'm happy.
Büyük araçlar kullanacakmışız. Alanı kaz. Hay haydi. Burayı JCB ile kazamam ki ben. Neyse daha getirdik. Büyükmüş ya. Ben küçük sanıyordum da. JCB 4CX 18 Nisan 2023'te geldi. Ve Year 1 Season Pass'e dahil. Year 1 Season Pass dahil yani. Bu JCB paketi. Year 2 Season Pass'te de Liber paketi var. Paletli vinç var Liber'de. İnşallah. Artık paletli vinçle köprü, sondaj diyorum pardon. Rüzgar türbini, stadyum, bir sürü yeni görev geldi. Şimdi arka bekoyu kullanacağız. Ya, önü hareket etmeye başladı. Niye? Buga girdi, bir dakika. Şöyle yapıyoruz. Yok, buga girmemiş. Burada açılmadı. Biraz ileri alalım.
Arabayı kuramıyoruz. Niye? Şöyle yapsam. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, JCB'mizi görüyorsunuz. Yani helal olsun arkadaşlar. Ben bu oyunda göreceğimi hiç beklemiyorum. Çünkü burada çok fazla var bu JCB'lerden. 5CX bile var bizim burada arkadaşlar. Şaka demiyorum cidden. 5CX de var da. 5CX şey 4CX ile birebir aynı. Sadece motoru biraz fazla. Öyle ama oyuna 4CX geldi. Bir şey olmaz. Fark etmez. %5 alanı kaz da ben buraya başladım yeni. Niye %5 gözüküyor diğerine? Allah Allah. İlginç. Tarihi eserleri görüyorsunuz. Buradalar. Yeni görevimiz bu. Hayırlı uğurlu olsun. Ama ben uğraşmayacağım arkadaşlar, ondan dolayı şey yapalım. JCB'yi depolayalım. JCB bu da hafif geldi. Hafif geldi JCB. Böyle devasa bir kepçe getireceğim. Sunny. Sunny'nin 500'ünü getirek. Tabi bir de lak bir saat ilerletmeyecektik. Yanlış yaptık. Neyse. Öğlen yapalım. Tamamdır. Şimdi niye burası %5 gözüküyor onu anlayamadım. Neresi %5? Anlayamadım da. Ben bu kazıya başlamadım ama. Şu bölümü yeniden başlatalım. Çünkü hala %5 gözüküyor. Allah Allah. Bir ilginçlik var neyse. Sunny 500'e geliyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Videolarım iyi izleniyor. Ondan sizlere yani ilgileniyorum sizle, videolarımızı daha fazla çekiyorum. Arkadaşlar 294 abone olmuş. Şunu bir 500 yapın. Vallahi. Siz yaparsınız abi. Paylaşın videolarımı. Evet, herkese paylaşın. Sevenler var biliyorum. İnşaat Simülatörü çok seviyorum. Sunny'nin araçları. Şimdi görüyorsunuz Sunny'nin yeni makineleri. Video bugün bir tane olacak. 30 dakika mı olur? 20 dakika mı olur? Orasını bilmiyorum. Şöyle kazalım. %31 oldu maşallah. Allah! Esere vurduk. Taş mı o eser mi o da belli değil. Herhalde taş. Toprak fiziklerini biliyor musun? Beklediğimize değdi.
Şimdi Liber paketini bekliyorum. Bir de orada palet vinç varsa ya bu oyun en az 20 yıl. Hatta daha fazla. En az 20 yıl. Sadece paletli vinç oyunun şu anda kaderini değiştirecek bir araç. Ha inşallah vardır. Şu an %5 oldu. Bu taraftaki araçları da alalım. %24. Şöyle atalım hemen kenara. Eserleri güvenceye alacağız. Hani de bayağı ha. Liber'de R938, R936 ekskavatörleri 1-2 sezon Pass'e dahil. Buna da dahil. Arkadaşlar DLC tekli olarak almaktansa sezon bileti almak daha mantıklı. Hani diğer DLC'leri istemiyorsanız bile yani sezon bileti alın çünkü sezon bileti daha uygun. Diğer DLC'lere göre. Daha mantıklı. Sen JCB'ye sadece 9 dolar verip 9 dolar verip tüm DLC'leri alabilirsin. Türkiye'de öyle bir sıkıntı olmadı inşallah. Oyunlar Construction Simulator 4. Arkadaşlar Doosan yok. Bu bir. Doosan yok. Thomas konsol mobil beklemeyin. PC'den de beklemeyin. Yok. Yani Construction Simulator 4'ün videosunu çekeceğim zaten. Key'i gönderdikleri zaman bana verecekler arkadaşlar. Onu zaten söylemiştim size. O zaman çekeceğim videosunu. Direkt elime key ulaşır ulaşmaz videosunu çekeceğim. Söylemiş olayım. Ya yapmışlar ya. Cidden yani. Tamam çok bekledik ama değmiş arkadaşlar. Bak. Şimdi eserleri güvenceye alacağız. Eserleri aldım. Hemen şunları alalım. Evet, eserleri alıyoruz.
Şunları tek tek koyacağız yerlerine. İnşallah başına bir şey gelmez de bunları kepçeyle almasaydık iyiydi. Müze direktörü kızmasın sonra. Durun arkadaşlar şöyle. Yani çok da zor değilmiş ya. İlla içine sokmanıza gerek yokmuş. Oyunu arkadaşlar cidden yapmışlar birader. Oyunda eksik yok ya. Sadece biraz şeyler var. Hatalar var. Bunlar da düzelir zaman. Yani şimdi bu oyundaki tek eksik paletli vinç. Bir de paletli dozer. Onlar da geliyor. Eksik kalmadı oyunda. Helal olsun. 2015'ten sonra iyice şey yapmışlar. 2015'te zamanında şey yapmışlar. Bir de biz ne alacağız şimdi, bir şey daha var. Ha tamam. Ama ben o tarafı kasmadım. Kasmadım. Ha. Kasmadım. Çelik kes. Tam tarihi eser gibi olmuş ya, çok güzel olmuş. Şu binalar Osmanlı'dan kalan binalar gibi gözüküyor. Çok güzel olmuş. Binalar diyorum ha işte, kaleler kale. Bina nereden çıktı? Osmanlı döneminde bina mı var? Şimdi bunları Man'ın kamyonuyla teslim etmemiz lazım. Tabii ki önce gündüz yapalım. FPS etki etmesin diye. Tabii ki hemen. Bu da Osmanlı ağacı. Bakayım. <laughs> Year 2 Season Pass çıktı. Bu da bence bundan sonra gelmez arkadaşlar. İnşallah gelmez yani. Bir bakımdan. Çünkü abi içim dışım DLC oldu, 47 tane araç ne demektir ya? 47 tane makine geldi DLC. Yeter yani. Hatta 50 bile olabilir. Daha son paket açıklamadı kaç makine var. Şimdi eserleri güvenceye alıyoruz. Şuradan bir geçelim geriye. Buralar şuradan geçelim. Devam edelim. Bunları güvene alıyoruz. Aldık hemen.
Bu da bitti. İnşaatçı ya işte FPS düşüşleri olmazsa bunlar tek sıkıntı zaten oyun için. Bunlar da zamanla çözülecek. Bu şu an olacak iş değil. Bileşenleri yerleştir. Ahşap kasa. Ha bakın tamam. Ha, onları ben keşke kepçe getirmeyeydim. Vinç getireydim ya. Neyse alalım şunu da. Buradan alalım en azından. Zaten vinç getireceğiz bu kesin. Böyle küçük büyük değil yani. Devasa bir vinç gelecek. Kısa mı bu iş? Eserleri yükle, taşı, bu kadar. Tamam, bunu da yaparız. Bunu da yaparız. Bu bugün biter inşallah. Şunu buraya koyalım. Çünkü ben yarım saat tekrar gelip gidemem. Zor olur. Şunları alalım sıra sıra. Yolun kenarına koyalım. Sani'nin makineleri. Evet. Spaceport Expansion'a da geçeceğim. Merak etmeyin. Ama şu ilk önce Avrupa bir bitsin. Sonra Amerika. Ondan sonra Spaceport'a geçeceğim. İlk önce bir bitirelim. Sonra. Bu da Haziran'daki stadyumdan sonra olur bence. Spaceport'a geçiş. Belki daha erken olur, bilmiyorum. Ne zaman biterse bütün hikaye o zaman olur. Ya Spaceport'u yapabiliriz. Havaalanı da yapacağız daha. Havaalanımız da var. Hadi bakalım. Şunları böyle koyalım. Onlar bayağı biraz zorlayacak ha. İnşaat olur. Acaba eş telefonuna baksana, hiç güncellemeden bir haber gelmiş. Hani şuna basıp baksana, bak düğmesine bak. Bak bir Twitter'dan, Facebook'tan kontrol açısını. İnşallah vardır. Var mı? Var mı?
Nasıl? Bir dakika. Ha. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen. Bu sefer şuradan hemen geçelim. 16 dakika oldu video ya. Ben bayağı uzayacak. Daha eserleri teslim edeceğiz. Müzenin önüne. İyice uzayacak. 40 dakika. 40 dakika. Hatta 5. Şimdi şuradan yolu açalım da eserleri hep çarptık var ya. Ya zaten kutu var ya. Kutu varsa koruma yok. Ben şunları tek tek şey yapalım. Sany makineleri geçen yıl tepki çekti. Tabii ki. Birazcık. Ama bazıları tarafından da çok beğenildi. Ama genellikle Volvo bekliyorduk. Ama ben biliyorum Sany geleceğini. Çünkü Steam DB'de gösterdiler. Sonra sildiler tabii. Hiç, yani bir iki gün gösterildi. Orada ama bir gördüm JCB peki. Dedim JCB geliyor. Kesinlikle Backloader gelir dedim ve 18 Nisan, 3 Nisan 2023'te duyuru geldi. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şu konteyneri taşıyacağız. Konteyner çok büyük ya. Abi. Şimdi tır isteyecek muhtemelen bizden. Bir de devasa bir vinç isteyecek. Sany makineleri iyi oldu vallahi. Ben Sany'yi sevdim. Benim için makine marka fark etmez. Makine marka fark etmez. Bak, yeni araç olsun yeter. Benim için, benim kafam onun olsun. Evet, bitti. Şimdi eserleri yükle. Bak bunu bile biz yapıyoruz. Helal ya.
Evet, eserler yüklendi. Şimdi ne istiyor bizden? Kepçeyi toplayacağız. Değil mi? Büyük konteyner. Kepçeyi alabiliyor muyum ben? Bakayım, kepçe alınmaz bence ya. Devrilir kepçe. Alabiliyor. Şaka gibi. Şaka gibi ama gerçek. Neresi? Şuraya ışınlanamam. Işınlanamam. Hiçbir yere ışınlanamam. Çünkü bunlar kapalı. Şirkete ışınlanırım da bunu kamyona yüklememiz lazım. Tır getir lütfen. Hemen tır getirelim. Tır alabilir mi ki bunu? Neyse şey yapalım. Toprak sıkıştırıcı. Toprak değil yani. Toprak sıkıştırıcı ve şey çıkardık. Şimdi Kenworth'un tırını alalım. Bence bu kaldırmaz da. Sanmıyorum bunun kaldıracağını. Tam bir gündüz yapalım ya, FPS'im düşer şimdi. Bu neymiş? Şunu almam lazım şimdi. Hemen alalım bunu. Aldım. 20 dakika oldu daha. Eserleri teslim edip konuşup bu video bitiyor. Arkadaşlar videolarımızı izleyip abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Yoksa yani emeklerimize yazık yani. Ben sırf siz istiyorsunuz diye video çekiyorum. İnşallah kaldırır da sanmıyorum ya. Vallahi. 500 kaldırıyor. Ya bu kaldırmaz bence. Bir hemen kepçemizi bir çekelim. Şöyle. Şimdi bakalım. Bakalım, sanmıyorum ama kaldırıyor. Fazla sanmıyordum. O zaman bizim Sunny'yi depolayabiliriz. Tamamdır, depoladık. Ne kadar kirlenmiş? Bakalım. %87. Kirlenmiş yine. Şimdi Sunny'nin kepçesini çıkaralım. Ne yapalım? Hemen aracı topladık, sıfırladık. Bizim şirkete gideceğiz. Şirkete gittik. Oradan devamında yoldan sürüp gideceğiz. Aracı eserleri teslim edip videonun sonuna geleceğiz. Artık bir video yüklüyorum, uzun video yüklüyorum. Diğer türlü bana işkence oluyor arkadaşlar, zor oluyor ya.
Kabine geçeyim diyorum da kabinde şimdi FPS düşer. Kullanmam. Allah! Tosladık yine. Şimdi nereden gideceğimizi göstermiyor. Araçlarda tabii biraz bug'lar var. Yok, bug yok. Ha ben yanlışlıkla tosladım. Şuradan döneceğiz. 700 metre. 600 metre. Devam, devam. Şuradan döneceğiz. Ondan sonra orası müze. Müze olayları güzel olmuş mesela. Bu olaylar 2015'te şeydi. Böyle tarihi eser lokomotif falan taşıyorduk. Limana veriyorduk tabii. Artık müzeye veriyoruz. O daha gerçek. Ya ben dayı devam etsene ya. İndirme beni araçtan. Oo bakın bu Kız Kulesi gibi olan yere de malzeme teslim etmiştik. O videomu da izlemiştim. Bu devasa bir yer. Vinçle teslim etmiştik yanlış hatırlamıyorum. Sunny'yi kullanmıştık ya. Şurası işte. Biraz net gözükse. Güzel. Yani yapmışlar. Bu oyunu ama bir dürüst olayım daha erken bekliyordum ya. Ne yapalım böyle. Şu an zaten ikinci yıl oldu. Oyunun ikinci yılı bitmek üzere. Üçüncü yıla gireceğiz. DLC geldi. Bence bundan sonra gelmez artık. İkinci yıl sezon bileti çıktı. Ondan sonra DLC gelmez. 2025'in birinci çeyreğine kadar işte DLC çıkacak. Sezon bileti 2'ye dahil olacak hepsi işte. Kaç? Bu yıl 6 DLC çıkacak arkadaşlar. 6 tane yepyeni DLC. Yani şu Liber'den paletli vinç varsa vallahi tamam yani. Acayip satar. Çünkü paletli vinç çok istenen bir araç. 2015'te çok vardı hatırlarsınız. Vardı. Çok vardı değil yani. Paletli vinç bir tane olsa yani yeter. Paletli loader de geliyor mesela. Bir sürü yeni ekipman.
Tabii o şu anda paletli vinçle paletli loader'den haber yok. Paletli loader'den haber var ama paletli vinçten haber yok şu anda arkadaşlar. Söylemiş olayım. Şimdi hemen bırakalım şöyle. Bıraktım gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Müze direktörüyle konuş. Şimdi ne yapalım? Aracı kapattık. Şöyle indik. Vinçli traktör Dorse. Dorse'yi hemen tamir edelim. Tabii bir dakika. Yeniden adlandır. Sıfırla sıfırla geri. Yeniden adlandır. Sıfırla sıfırla geri. Tamam. Şimdi şunu son bir kez daha yapayım çünkü ismi değişiyor durmadan. Bitti. Kenworth araç salonu. Bunda da bayağı renk varmış ha. Bir dakika. Renkler böyle bir cıvıl cıvıl oluyor bir an. Bir an geri geliyor. Şimdi tabi FPS düştü değil mi? Şunu bir çözemediniz gitti ya. Bakayım. Evet bakın. Bir anda böyle FPS yere şöyle çuvallıyor. Biraz sıkıntı. Oyunu yeniden başlatmamız lazım bunu çözmek için. Hemen direktörle konuşalım. Yapacak bir şey yok. Üf.
Welcome to the History Museum. I'm surprised by how well some of the artifacts are preserved. My team can't wait to get started with the surveys. And we have also wanted to do a large exhibition on regional history for quite some time. But first, the statues must be assessed and, if necessary, restored. Recovering the statues was a very important task. With old and fragile objects like this, it could also easily have gone wrong. Good job.
Harika bir iş çıkarmışız. Güzel. Bu da FPS düşmeye İş tamamlandı. Şu an FPS bayağı düşük. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.